Ben çok çektim, ben çok çektim. Pardon.
Abla, bak senin torunlarına bunlar hatıra olacak.
Öyle mi?
Tabii yıllar sonra torundan bakacak.
Öyle mi? Eyvah.
Anneannemiz, babaannemiz bezdirme yapıyor diyecekler.
Annem yaşıyor değil mi?
Yaşıyor, yaşıyor Allah'a şükür.
Komşuyduk ya biz onlarla.
Biliyorum, biliyorum. Sen Salim Ahmet'lerdensin değil mi?
Aa. Onlardan.
Siz nerelisiniz kardeş?
Allah kabul etsin.
Nerelisiniz?
Biz Manisa'yız abi.
Manisalı mı?
Evet.
Mahmutlar Köyü'ne niye geldiniz?
Abi yukarıda şey elektrik iş yapıyoruz.
He.
Allah İlk defa geliyorum.
Sen bu köye ilk defa mı geliyorsun? Bu mahalle hayrı bak.
Allah razı olsun.
Her sene Mayıs ayında burada yıllardır böyle mahalle hayrı oluyor.
Tamam abi.
Size de nasip oldu bak.
İnşallah.
Oğlum ben bundan akşamüstü. Elinize emeğinize sağlık. Pazartesi günü yukarı mahalledeydim ben. Orada da güzeldi bezdirmeler. Helva yaptılar. Bugün helva yapacaksınız mı?
Yapacağız, yapacağız.
Siz mi yapacaksınız, erkekler mi?
Bakalım erkekler de yapar, bayanlar da yapar.
Oraya erkek gelmedi, bayan geldi.
Bayanlar da yapar.
Adam tam devam ediyor.
Yedigen mi?
Vardı. Necibe'de de vardı ya.
Evet.
yirmi yedi doğru yirmi üç Aynı mı? Anne. İşte. Aynı değil mi?
Hayır, hayır. Oraya koyma.
Sen nerelisin ya?
Demirciliyim ben. Selime ile Kılavuzlar'dan arkadaşım.
Tamam.
Demirci'nin içinden mi?
Aslında Taşokçular köyünden de Demirciliyim.
Ha tamam.
Tamam oraya koyma. Alacağım ben gidiyorum ben.
Sen öğretmen misin hocam? Nerede?
Kılavuzlar'da.
Ha hangisinde?
İlkokuldayım ben.
Bir dakika, orada kim? Taner Hoca diyor okulda.
Taner Bey.
Tamam ha, tamam. Selim hocam da orada öğretmen değil mi?
Evet, müdür yardımcımız.
Ha tamam tamam. Ben orada aklıma geldi tamam.
Kahvaltıya çağırdı bugün.
Buraya.
Kahvaltı yapacağız kahvede, evet.
Ha kim var orada başka?
Taner hocalar gelecek. Okulumuzdaki öğretmen arkadaşlar.
Oo iyi Taner Hoca.
Beraber toplanacağız, evet.
Tamam ben onlara bir fotoğraf çekeyim bir. Taner Hoca'yı severim ben, iyidir o.
İyidir, iyidir.
Çok hoş bir insan. Tam denk geldi vallahi.
Sizin köyde de var hocam. Hayır var.
Var pazar günü.
Evet. Çok güzel yer seçmişsiniz. Bu da güzel. Hava da güzel. Bezdirmeyesiniz bol bol işte.
Orada çok bezdirme olmuyor.
Yok yok burada burada diyorum şu anda.
Evet evet, bugün için evet.
Burada daha hiç kendimiz bezdirmeli yemedik.
He.
Öldün. Değmiyor milletten. Kalaba.
Galaba köyümüz ya. Köy galaba galaba.
Köy büyük ya maşallah.
Çok büyük bizim.
E bu, hocam burası bir zamanlar belediyelikti.
Köy denmez buraya. Demircinin parçası.
<laughs> Evet.
Köyle alakası yok buranın.
Teyze bunun ne zaman başladığını hatırlıyor musunuz mu? Yok yok. Bunun başlangıcı yıllar öncesi mi?
Yıllar asır.
Köy kurulduğundan beri var herhalde böyle bir şeyler.
Önceden daha yuk oluyormuşmuş bu.
Efendim? Ha yük.
Yuka.
He.
Yağsız. Sonra iyice bu yağa dönmüş. Genç nesil bunu yağa döndü.
Hocam burada sekiz mahalle var. Her yıl Mayıs ayının ilk haftasında başlıyorlar. Her gün birer tane. Her her mahallenin şöyle davulu var.
Devam etsin gayet güzel.
Evinden davul getiriyorlar. Bir de burada şey oluyor. Hayır aşı. Kuru fasulye, nohut, bulguru karıştırıyorlar, haşlıyorlar.
Yağla.
Yağla, zeytinyağı, tuz. Akşamüstü de ikindi namazdan önce helva karıyorlar. Un helvası, o da güzel oluyor.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Öyle akşama kadar durup.
Abla ben Sadık adamım, Demirci'denim ben.
Saat
He. Ben e, onun oğluyum işte, Hüseyin'in oğluyum ben. Şu damlada.
Biliyorum. Bir daha var Hüseyin Sadık. O kimdi?
Benim işte o.
Yok. O da iki, iki tane Ha işte diyorum.
Ahmet'le Hüseyin vardı. Abi babam öldü, amcam yaşıyor.
Ha, amca ha ondan diyor. Biz ta eskilerden babam oraya vardı.
Daha da başka oluyor daha da.
Odundan biri geldi. Bostan Sarayı.
Tabii ya, ben hatırlıyorum çocukluğumda çok yapardınız onu.
Evet.
Salim Ahmet bizim komşumuz diye.
Ha, onu konuşuyor. Baba nerede git karşılayın.